Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir Bendy Machine diye bir şey oynayacağız. Ben bunu da daha, daha önce oynadım. Bendy Machine. Şöyle next game diyelim, hemen chapter birden başlayalım. Ama bu İngilizce, ben İngilizce <laughs> bilmiyorum çünkü. Yani bu oyunu biraz biliyorum. Çoğunu bilmiyorum. Şimdi bizi böyle bir yere fabrikaya götürüyor.
All right, Joey. I'm here. Let's see if we can find what you wanted me to see.
Discover, Shine bir şeyler diyor ama ben bilmiyorum İngilizce. Şöyle bir etrafımıza bakalım. Oo, Project bir film aleti bu. Kapattım. Açık kalsın. Ha, bu ne? Ne, içebiliyor muyum? Ne? Aa, içtim. Şöyle bir etrafımıza bakalım.
Hey, here's my old desk. I wasted so much time in this chair.
Sandalye.
Looks like they knocked out a wall or two after I left. Guess it took a few people to replace me.
Hmm. Her yerde bayağı bir şey var ha. Bu ne? Tıklayamıyorum. Kapılar kilitli. Açamıyorum. Bu ne? Burada mürekkepler var. Exit. Bu ne? Zıpla. Zıpladım.
This lift could use a few dry cells.
Ha? Ha, buraya buraya enerji şeyleri lazım. Bir tane burada. Bir tane burada var. Tamam, takalım.
Let's see what you're hiding down there, old friend.
Takalım. Hop, açtık. Şimdi bir mürekkep makinesi mi geliyor? Oh my god. Bu da ne? Vay canına. Bir, bir mürekkep makinesi bu. Oha. Ne oldu?
Turn on the ink machine. Ne bir şeyler diyor. Gidelim şimdi. Aa, yer açılmış. Bu ne? Hak. Burayı sanırım kaydediyoruz.
Another day, another dollar.
Burada kitaplar var. Aa, dart. Dart oynayalım. Şöyle. Hop. Aa, olmadı. Hop. Hadi be. Biraz daha yukarıdan. Tamam. Bir buraya atmışım. Bir de buraya. Bir de buraya. Oğlum çok çok düşük puanlar. Bir Bendy heykeli. Burası açılıyor mu? Yok. Burada Bendy heykeli var. Biraz şöyle etrafı gezelim. Burası da kilitli. Burada bir kaset var. Kaset dinlemeyi sevmiyorum. Burası da kilitli. Burası açık. Burada hiçbir şey yok. Burada makineler var. Buralarda, şuralarda bir şeyler var. Bunları içebiliyorum. Şöyle şuralara gideyim. Uy. Nereden düştü o? Bu ne? Aa, Boris.
Oh my God. Joey, what were you doing?
Oh my god diyoruz. Burada böyle çöpler var. Bu çöpleri buraya kim koydu? Oh my god.
All right, how do I get this to work?
Burası ne? Pekala diyor. Aa bak, buradaki resimdeki eşyaları buraya getirmem lazım. Tamam.
Who put this here?
Bu şaka mı? Abi parçamız burada. Birincisini bulduk. Burada kemik var. Buralarda bir şey var mı? Bir eşya. Yok. Hop. Selamünaleyküm. Ne haber? <laughs> Bir tane çark görmüştüm burada ya. Evet. Devam edelim yolumuza. Burada da bir kitap vardı. Hep buralarda bendy heykelleri var. Ne oluyor? Evet, kitabı da bulduk. Burası niye kapandı? Aha, C D. Burası açılmıyor. Aha, şurada orada bir çorba var. Bendy çorbası. Burayı biliyoruz. Aa, bu ne? Bendy şaşırmış. Aha. Bir tane daha buldum. Geriye kaç tane bir şey kaldı? Çarkı bulmuşuz. Bunu bulmuşuz. Bunu bulmuşuz. Bunu bulmuşuz. Kitap bulmuşuz. Bir de bir tane de bebek kaldı. O nerededir sizce? Aha, bir şey de bulduk.
Okay, that's all of them.
Ha, ne güzel ses çıkartıyor. Şurada çorba varmış, içelim dur. Evet. İçtik. Bendy çorbası. Bu şey açılır mı? Bu ne lan? Bendy heykeli çıktı buradan. Tamam, her şeyi tamamladık. Şimdi bunları gidip yerine koyacağız. Şimdi kitap, anahtar, dişli, mürekkep, C D, oyuncak.
Now I just need to get the ink flowing somehow.
Şimdi bu kolu mu çekeceğim?
Should be a switch around here somewhere. Then I can start up the main power.
Ha, buna güç lazımmış. Tamam. Gücü nereden bulacağız? Şu bebeği aldığımız yere mi bakalım? Hmm, gücü nereden bulacağız? Güç burada mı? Hayır. Buradan bendy heykeli çıktığına göre buradandır. Ne yapıyorsun lan? Ben çok korkuttum. Hı? Aha. Çektim. Oh. Ne oluyor? Aa, mürekkeple duruyor bu, burası. Olamaz. Oy, yerimde mürekkep oldum. Şimdi gidip kolu çekeceğiz. Aa, baksanıza o bendy heykeli gitmiş. Hop çektim. Daha ne oldu? Çektim kolu. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Acaba mürekkep makinesini mi çalıştırdık? Aa, niye burası kapandı? Ama onu çalıştırmışız. Bakalım. Oh. Bendy. Ne oluyor? Ne diyor? Kaç. Oh. Kaçalım. Her yer mürekkep oluyor. Gidelim hemen. Çabuk. Exit orada, çabuk ol. Olamaz. Düştüm. Düştüm. Her yer mürekkep olmuş. Mürekkebi azaltıyorum. Şu müzik gitsin. Her yer mürekkep olmuş.
Açıl. Ha. Bu ne? Balta.
This will definitely come in handy.
Oo. Ufo. Ufo. Artık bir baltam var. Ha. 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 Bunlar yeri kırabilirim. Ha. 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 Hay. Hop. Bam. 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 Hop bam. Burası neresi? Ah. Ne oluyor? Aa, chapter ikiye geçtik. <laughs> Ama buna bir sonraki bölümde diyelim. O zaman hadi görüşürüz o zaman arkadaşlar. Bay bay. İkinci bölümde görüşürüz. Chapter ikiye geldik.